Arkadaşlar merhaba. Otomatiğe çevirdiğimiz kuluçka makinesi, yumurta koyduk. Şu otomatik viyolimizin zamanlayıcısı. Şu zaten biliyorsunuz işte. Nemimiz, ısımız şu şekilde. Şöyle bir 80 tane yumurta koyduk. Artanları da şöyle yanlara serpiştirdik. Bakalım şimdi ne olacak? Otomatik viyol ne kadar işe yarıyor? En azından yormuyor da. Yani kendi kendine dönüyor. Bir 10-15 gün sonra da bir kontrol yapar. Yine video atarım. Bir de böyle deneyeceğiz. Bir önceki çıkımda da şu bozulmuş bizim emektar artık gitmiş. Isıyı yüksek gösteriyormuş. Aslında 35 derecelerde falanken biz 37 sanıyormuşuz. Ondan çıkımda sorun olmuş. UPS'imizi de devreye aldık. UPS de koyduk. İnşallah kazasız belasız bir çıkım olacak. Bol bereketli inşallah.